Hoş geldiniz Yağmur Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Palamut Zamanı oyunu neler söyleyeceksiniz? Çağan Irmak'ın da ilk tiyatro oyunu olacak aynı zamanda.
Evet, Çağan Irmak severek takip ettiğim bir yönetmen. Şu an e, onun ilk oyunu ve e, ilk yazarlığını yaptığı, yönetmenliği yaptığı oyun olduğu için heyecanla bekliyorum, merakla bekliyorum.
Harika. Siz nasılsınız? Nerelerdesiniz? Neler yapıyorsunuz?
Ben bir süredir
Genelde hep reklamlarda ve etkinliklerde denk geliyoruz sosyal medyada.
Makedonya'daydım bir süredir.
Evet.
Çekimler bittikten sonra daha öncesinde e, taşınmıştım. Ama hani proje için gittiğimden dolayı evin tamamlayamamıştım bir türlü. Şu an evle ilgileniyorum aslında. Öyle bir süreçteyim.
Peki tamamlandı mı evin eşyaları? Eksikler çok var mı?
Tamamlandı şu an, evet. Birazcık az kaldı.
Ev görmeye gelindiğinde neler getirilsin? <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeterli.
Yağmur Hanım, Makedonya'da çekimler bitti dediniz. Biraz projeden bahseder misiniz bize?
Evet, benim adım Aylamaz Projesi.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir kadın hikayesi, bir kadının kimliğini bulma hikayesi. Ee, bu kadar. Spoiler vermeyeyim daha fazla.
Peki, peki son dönemde biliyorsunuz oyuncular arasında, özellikle başroller arasında bir yaş farkı oluştu. Çok fazla bir uçurum da oluyor. Ee, bununla ilgili sizin düşünceleriniz nedir?
Yani açıkçası hikaye bilmediğim için hani bununla ilgili tam bir şey söyleyemiyorum. Çünkü hani hikaye onu gerektiriyorsa belki o şekilde kast yapılmıştır. Göreceğiz.
Hı hı. Peki e, Berna Laçin'in bir açıklaması vardı. Hilal Altınbilek'i gördüğünde köylü güzeli yakıştırma, şey köylü güzelini oynayıp çok fazla estetikle bu rol yapılmaz demişti. Sizin bununla ilgili bir düşünceniz var mı? Ne söylemek istersiniz?
Yani oyunculukta estetiğin doğru olduğunu düşünmüyorum ee, açıkçası. Tabii herkesin kişisel tercihi. Ama çünkü farklı farklı karakterleri bürünüyoruz. Hani doğru değil. Hatta ben dövme yaptırmak mesela hani e, onu da doğru bulmuyorum. Hani o tarz şeyleri. Çünkü bence oynadığın karakteri etkiliyor.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu açıklamadan sonra zaten topa tutarlar sizi. <laughs> Diğer oyuncu arkadaşlar.
Düşüncelerimi söyledim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.